Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Anneciğim merhaba. Bugün seninle birlikte karbon ayak izi konulu bir röportaj yapacağız. İlk başta röportajımı kabul ettiğin ve bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim.
Benim için büyük zevk anneciğim.
Hazırsan başlayalım.
Umarım soruların zor değildir.
Değil.
Tamam.
Karbon ayak izi nedir biliyor musun?
Sen ders çalışırken kulak aşina olmuştun galiba. İnsanların kullandığı maddeler ve yaptıklarıyla çevreye ve doğaya verdikleri zarar diye hatırlıyorum.
Evet anneciğim.
Süper.
Sen karbon ayak izini azaltmak için neler yapıyorsun?
Hmm, odadan çıkarken ışığı kapatıyorum. Kapanmayanların da ışığını kapatıyorum. Oda sıcaklığını minimum düzeyde tutmaya çalışıyorum. Et tüketimimizi de sağlığımızı koruyacak şekilde azaltmaya çalışıyorum.
Biz gelecek nesillere böyle bir dünya yaşatmak için önlemler aldığın için şimdiden çok teşekkür ederiz.
Büyük zevk anneciğim.
Karbon ayak izinin birkaç sebebini söyler misin?
Sanayileşme olabilir.
Evet.
Atık maddeler olabilir. Ee, sanayileşme, atık maddeler, başka ne olabilir? Sanayi.
Dedim.
Sanayi, <laughs> atık maddeler, enerji tüketimi.
Evet.
Tamam.
Peki en büyük faktör sence hangisi?
Bunların dışında mı?
Evet, bunların dışında.
Arabalardan çıkan egzozlar olabilir mi? Sonradan geldi aklıma.
Ee, yok değil. Ee, ineklerin çıkardığı gaz.
Nasıl?
Evet. Öyleymiş, bir arabadan daha fazla çıkarırlarmış.
Çok şaşırtıcı. Beni aydınlattığın için teşekkür ederim.
Devam edelim mi?
Tabii ki.
Sence en çok karbon ayak izinin olduğu üç ülke hangisi?
Amerika, Çin, Rusya.
Bunların dışında Hindistan ve Japonya'da var anneciğim. Dünyanın nüfusunun yarısı şehirlerde yaşıyor bildiğin gibi. Ve dünyada bin üç yüz şehir var. Bunların sadece yüzü yüzde on sekizlik karbon salınımına neden oluyor. Biliyor muydun?
Hayır, beni yine aydınlattığın için teşekkür ederim.
<laughs> Şey değil anneciğim. İnsanların dikkatini çekmek isteseydin nasıl bir proje gerçekleştirirdin?
Karbon ayak izini azaltmak için mi?
Evet.
Ee, elektrik ve su faturaları düşük gelen vatandaşları ödüllendirirdim herhalde.
Nasıl bir ödül? Çok merak ettim.
Hmm, Yıl içerisinde bir iki faturasını almazdım.
Bu çok güzelmiş. Türkiye'de karbon ayak izinin en çok olduğu üç şehir.
İstanbul, Ankara kesin başta geliyor.
Evet.
Sanayileşme Bursa'da yoğun olduğu için Bursa diyeceğim.
Evet, bunları İzmir ve Manisa takip ediyor.
Aa, evet, Manisa'da son zamanlarda sanayide önde gidiyor. Doğru söylüyorsun.
Evet, üç dedim ama ben iki tane daha söyledim. Evet, seni aydınlatmak istedim yine.
Tamam.
Ee, röportajımız burada sona erdi.
Aa, bu kadarcık mıydı?
Evet, bu kadarcıktı.
Ay, çok keyifliydi benim için.
Benim için de çok güzel oldu. O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.